Ha?
Yani bir subay çırpıyorsun orada.
Bunları ayrı yere koyacağım. Şampiyon Galatasaray, şampiyonun Beşiktaş'ın. Beşiktaş Sivas maçı var. Ne oldu?
En son bir sıfır öndeydi Beşiktaş.
Biz de biliyoruz en son bir sıfır önde oldu.
Tamam işte ben buraya geldim yani biliyorum.
Mert hoş geldin. Nur hoş geldin. Aleykümselam. Ses geliyor mu bu arada arkadaşlar? Kablolar bitti Fatih. Sunay Vatansever hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aytekin Çakır. Selam kardeşim, hoş geldin. Valla kulaklık vardı. Az önce video çektik de güncel hurda fiyatları ile ilgili. Ee, o yüzden belki şey olabilir. Canlı yayında ses gitmiyor olabilir. O yüzden dedim. Evet dostlarım. İyi akşamlar hepinize. Öf. Arabalar pismiş ya. Torun çekici. Şu çekiç kaç para biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilme zaten.
Zaten bilmiyorum.
Zaten sadece şu çi- şu metali dört yüz lira. Şu metali. Bakır çekiç. Erdal hoş geldin. Ses gelmiyor mu? Yeni. Ulan benim ses gidiyor mu gitmiyor mu? Onu merak ettim ben ya. Arkadaşlar ses geliyor mu? Ha, ses geliyormuş.
Tamam.
Alparslan hoş geldin. Bakın e, kola kutusunu çok ince bir şekilde eziyorum. Çünkü e, büyük çuval yapacağız bu sefer. Büyük çuvallara basacağız. E, kaç? on altı tane çuval. Kaç çuval vardı bizim? on altı çuval değil mi? on altı çuval yüz yirmi kilo. Vallahi çuval telef oluyor. Ra- Ramazan abi hoş geldin.
Freedom Life Reis düğün zurnacılarına benziyorsun. Teşekkür ederim kardeşim. Onlar da insan. Ökkeş kuru ben ayağımda eserek dolduruyorum. dört ya da beş kilo. Ben e, on beş kiloyu aldırırım istersem ona çuvala, elli kiloluk çuvala istersem otuz kilo da aldırırım. Ama benim yerim var. Öyle bir sıkıntım yok. Böyle ezeceğim bundan sonra. Ha, işim olmadığı zaman böyle ezeceğim. Kağıt gibi yapacağım. Çünkü iyi oluyor. Ayakla çiğnediğin zaman arkadaşlar sekiz dokuz kiloda kalıyor. Yani bilemedim on kiloda kalıyor. Yani benim yerim müsait ama baksanız arkadaşlar şöyle yapmak varken. Yakup Türkan hoş geldin kardeşim. Yayın düzeldi kardeşim derken. Arkadaşlar kanala abone olmayan varsa abone olursa sevinirim. Gerçekten e, ben çok söylüyorum bu ara. E, biraz e, yanlış anlamayın, ben dilenci gibi oluyorum. Kanala destek olursanız vallahi çok iyi olacak. Araba alacağız arkadaşlar, araba. Bakın arkadaşlar para pul istemiyorum. Sadece beğeni, abonelik. Mesela bak yetmiş üç kişi var. Ekrana çift tıklasa daha fazla kişiye ulaşacağız. Daha fazla kişiye bilgilendireceğiz belki. Kutay hoş geldin. Az önce kesinti vardı. Vallahi farkında değilim Yakup. Abi sen zengin misin? Benim gönlüm zengin. Gerisi fakir. <laughs> Fakir de ya şükür ya. Ee, ismim Mehmet arkadaşlar. kırk iki yaşındayım. Usta alüminyum. Ah kaçırıyoruz ya. P U B G Mobile mı? Ben bilmiyorum. Oynamıyorum o tür oyun. Metin Yalçın ne kadar ezilirse ağırlığı artıyor. Aynen kardeşim ya. Oynamam Egemen. P U B G falan oynamıyorum o tür. Ben bir tek şey oynuyorum. Oyun. Onu da iki bin on birden beri oynuyoruz. Clash of Clans. <laughs> Bir tek oynadığım oyun o var. Yusuf ağırlatmaz. Ah kaçırdık. Aa ben şarja koyacaktım lan telefonu. Şarjım bitiyor. <clears throat> Oldu mu şarjı? Heh.
Cemil Bolat hayırlı akşamlar kardeşim. Selahattin Cüce hoş geldin demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Belediye en son seviye Yusuf'a. Her şey son, e, sadece duvarlar hariç. Duvarları da bitiririz. Öztürk esenlikler Yörügam. Teşekkür ederim Öztürk, hoş geldin. Recep Tayyip Erdoğan. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aytekin Çakır Usta bize teknik bir bilgi verirseniz daha iyi olur. Hurda hakkında yeteri sahip değiliz biz. Aytekin Çakır bak e, bu te, anlatılacak kadar e, bak mesela yarın ben video paylaşacağım. Orada bütün metalleri nereden bulunur, nasıl bulunur, nasıl satmanız gerekli onlarla ilgili video çektim. Vallahi izlemeni tavsiye ederim. Yarın saat e, dört dört buçuk gibi yayına koyarım. E, incelikler şimdi sen sormadan ben bir şey diyemem ki. Adem hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar yayına çift tıklarsanız daha fazla kişiye ulaşırız. Fakir arkadaşım. Bütün bütçe. Artık bir iç ya. Zenginsin artık ya.
Google'a fakir yazdım ben çıkıyorum.
Heh?
Google'a fakir yazdım ben çıkıyorum.
Fakirin arkadaş dedik mi de ben çıkıyorum. <laughs> Aytekin Çakır teşekkür ederim. Hakan Korkmaz kaç? Arkadaşlar kırk iki liraymış şu an Denizli merkezde. Ben de yiyorum. Vallahi Bakırdağ düşmüş kardeşim ya Kutay. Şubat'ta gelir bence. Yatırım tavsiyesi değildir ha. Şubat'ta gelir. Ha arkadaş ya. Vallahi ezildi, minnacık kalıyor. Şuraya bakın arkadaşlar. sekiz tane var orada. <clears throat> Ferit kolay, teşekkür ederim kardeşim. Denizliyim arkadaşlar. Aytekin Çakır. Bir tane motosiklet egzoz buldum. Parlak mıknatıs tutmuyor. Kromdur kardeşim. Ah yazıyı kaçırıyoruz ya. Kromdur kardeşim. Bizim hanımda <laughs> ya yörük. Ona bakarsak hepimiz yörüyüz ya. Orta Asya'dan göç ettik. Göçebe hayatıyla geldik buraya. Hepimiz yörüyüz yani. Benim patron Tavaslı. Tavas yakın bize arkadaşlar. Denizli'nin bir ilçesi. Kromdur Aytekin. Başka bir şey olmaz ya. Süleyman'ım hoş geldin. Irak'a selamlar. sekiz tanesi yüz on gram gelir mi? Ya şimdi bira tenekesi e, on yedi gram geliyor. Kola tenekesi on üç gram falan civarları geliyor. Artık hesabını siz yapın artık. Ben matematik çok iyi değil. Gerilere dön. Neresi? Denizliyim arkadaşlar. Barış Yılmaz hocam elindeki hurdaları satsan parayı yatırsan günlük bin T L'ye biri verir. Valla ben ya çok şeyler var yapabilirsin aslında da bilmiyorum ya, ben yapmıyorum. Kimi parayı sat faize yatır, kimi diyor borsaya yatır, kimi kripto paraya yatır. Abi benim elimi dokundurduğum şey gidiyor. Değil mi la? Girdiğimiz yer batıyor abi. O yüzden hiç kimse şeyinden olmasın.
Maşallah dedi, iki gün yaşamıyor.
Vallahi şimdi altmış yetmiş bin lirada oldu mu olacak arkadaşlar ya. Maaştan arttıramıyorum. Çocuk e, büyütüyoruz. Vallahi arttırma şansımız olmuyor. Hurdadan arttıracağız. Olacak ya, inşallah olacak. Aman abi borsa morsa demeyin bana ya. Bakırlar şu an duruyor kardeşim. E, liste duruyor hala. Mod yapmıyorum kardeşim. Mod teklifinde bulunmayın. Bak beyaz bakır Aytekin al eline böyle yumakla. Ondan sonra E'ye sürt. Zaten kızıl olarak görürsün. Hüseyin Yıldırım hoş geldin Hüseyin abi. İyileşti sağ ol Hüseyin abi. Allah razı olsun. İnşallah ya, alırsak inşallah. Motor sever. Selam abi demiş. Aleykümselam. Arkadaşlar ekrana çift tıklarsanız daha çok kişiye ulaşırız. Kanala abone olursanız daha da mutlu oluruz. İnsanlara güzel bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kötülük yok, hile yok, kurgu yok. Bildiğiniz sizden biriyim. Sade.
Hurdacı değilim arkadaşlar. Hurdacılık mesleğinde değilim. Ben mermer işçisiyim. Bu da ek işim. Ek işim dostlar bu benim. Vallahi mermerden geliyoruz. İşte buralarda bir şeyler yapacağız diye uğraşıyoruz. Kendimize hedef koyduk. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkartmaz. Alırız arabamızı ya. Aynen Süleyman'ım. En kısa yol bildiğin yoldur. Doğru söylüyorsunuz. Yatırmam kardeşim ya Sunay'a, mümkün değil. Vallahi bir lira ya şunu bir elli kuruş elli kuruş seksen kuruş seksen kuruş toplayacağım diye uğraşıyorum arkadaşlar. bir lira kaybetmeye tahammülüm yok yani şu anda. Bunları bugün değil e, benim e, işten eve varken bir park var. Parkın etrafında oluyor. Her gün üç tane dört tane oralarda oluyor. Alıyorum gidiyorum. Bunun içine attım. Ezeceğim şimdi. Baya bir kilo kadar olmuş yani birkaç gün içerisinde. Çıkamıyorum arkadaşlar. Hava karanlık. Cumartesi pazar yağış oldu mu da o hafta bitiyor arkadaşlar. Yani alüminyum kutu toplamayı ben de çok seviyorum. Doğaya çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Yağış var. Araba modeli ne alacaksın abi demiş. Doblo tarzı hafif ticari. Doblo tarzı yani. İlla Doblo değil yani. Peugeot Partner olur, Kangoo olur. Değil mi? Citroen Berlingo olur. Hüsnü'ye sordum bugün arabayı. Abi sat, satmıyorum, satmayı düşünmüyorum dedi. Hani satacaksan bir şeyler konuşalım diyecektim.
Vazgeçmiş.
Yine biz parayı biriktirdik mi bir daha teklif edelim de. Ama bu sefer de arabası fiyatını düşmez. Abi benim Audi'm var. Hurda topluyorum. Yine de hobi olarak başladım. Topla kardeşim topla. Ben birkaç kişiyi daha yaptım etrafımda toplayıcı. Ha bana şey oluyor mu? Mustafa Yılmaz ne yapacağım? Ne yapacağım? Anlayamadım ki. Nur hoş geldin. Teşekkür ederim kardeşim benim. Civan Işık. Citroen Berlingo'yu çok seviyorum arkadaşlar. Aslında da bakalım. Nasip artık neyi gösterir. Bugün hurda topluyordum. İnsanlar öküz gibi. Ya o dert var ya. Maalesef. Gel anlat. Adam utanmasa yani duracak, ne yapıyorsun diyecek. Soracak yani. İşte bariz hurda topluyorum yani değil mi? <laughs> Ya arkadaşlar ya. Eyvallah abi, kolaylık versin. Teşekkür ederim. Ramazan abim demiş ki ticari alırsın. Olsun Ramazan abi be. Ben ona da kabul be. Olsun da. Elimdeki ne? Elimdeki çekiş alüminyum eziyorum.
Bunları toparlıyorum da bunlar var. Bunları ezeyim dedim. Honda Civic nasıl cins? Vallahi bilmiyorum ki, ben o arabalara görmüyorum yani. Etrafımda da yok yani öyle araba. Güzel araba ama yok. Vallahi işin doğrusu Citroen Berlingo istiyorum. Böyle iki bin beş iki bin altı gibi ama istemekle olmuyor. Durumların müsait olması gerekiyor. Civan Işık nasıl? Güzel araba mı? Var mı böyle bir şikayetiniz? Kanki hiç çay da koymuyorsun ya. Kemal Tütünü mü? Mehmet abi merminin ucundaki çekirdeğin içi, kurşun dışı. Dışı bakır veya sarı. Bakır oluyor genelde. Kurşun diye alıyorlar kardeşim. Öyle oldu mu kurşun diye alıyorlar. Zaten ince bir çekirdek zarı var. Zarın etrafında. Eritirsen eğer onları kurşunu akıyor içinden, dışı kalıyor ama zor iş ya. Civan Işık hayır demişsin. Barışılmaz valla, bakacağız galiba o zaman ya. Gelsin bir o durumda. Dediğim gibi dört beş tane araba çeşidi var. Ya kimi diyor pick-up al falan al filan al da. Arkadaşlar ilk önce bir şöyle çoluk çocukla bir yerlere gidebilecek bir araba ve küçük çaplı hurda yapabileceğim bir araba düşünüyorum. Şeker koydun mu? Sonra bir, belki bir daha hedef koyarız. Onu almaya çalışırız. Kardeşi Ford Kanga altı yüz yetmiş T L. O neymiş öyle ya? altı yüz yetmiş bin T L mi? Fatih Abo demiş. Evet, Aytekin. İnşallah kardeşim ya. Burada demir fiyatları arkadaşlar dokuz dokuz buçuk arası geziyor. Ama dokuz şu anda. Ah, Toros da güzel de. O iki bin model şöyle bulsak temiz beyaz güvercin gibi. Vallahi ona da hayır demem.
Keçi gibi araba. Daha çok para ya Selahattin emmi. Mercedes. Abi bol kazanç. Dar nasip etsin kardeşim. Mercedes Patan. Teşekkürler, Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim. Alüminyum kutu eziyorum şu anda dostlar. Atölyenin içini toparlıyor. Vallahi şu alüminyumları da kaldırayım da ezeyim de. Bu sefer kış olduğu için alüminyum kutu az buldum, artık kağıt gibi yapıyorum. Ne yapalım, aylakçı kalmayalım diye. Arkadaşlar ekrana çift tıklarsanız daha çok kişiye ulaşırım. Kanala abone olmayan varsa abone olursa makbule geçer. Bakın ne kadar ince oluyor değil mi? Bakın ezildiği zaman. Bunu var ya yirmi tane alsam bir poşet doldurur ama bu şekilde yüz tane yüz elli tane koy. Evet, e, bütün içecek kutuları alüminyum. Çünkü e, yasaklandı o. Bayağı uzun zaman önce. Önceden benim çocukluğumda, belki gençliğimde de varmıştır ama kola kutuları demirdi arkadaşlar. Saçtandı. Biliyor musun sen onu zamanla? Kola kutuları hep demirdi. Buse hoş geldin. Abi onu öyle ezince içinde bir şey var sanmıyorlar. Sanıyorlar mı toprak gibi. Ya bu kutula biraz güven meselesi. Güvenmediği veya tanımadığı insanın malını biraz inceliyorlar. Ama bende sıkıntı yok. Benim sattığım, yıllardır sattığım insanlar olduğu için benim böyle bir şey yapmayacağımı biliyorlar. Gönül rahatlığıyla alıyorlar dostlar. Şimdi işin doğrusu kendim biraz övmek gibi oldu ama işin doğrusu bu. Ama bunu içerisinde beş altı tanesini alır adam tartar. on yedi gram dostlar. Bu on dokuz gram çıktı mı adam bundan şüphelenir. Evet, kaç tanesi bir kilo? Arkadaşlar her alüminyum kutunun şeyi kilogram fiyatı farklı. Yani gramajı farklı daha doğrusu. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama elli elli tanesi falan elli altmış arası bir kilo geliyor.
Bazılarında yetmiş tanesi bir kilo geliyor. Örnek vereyim şu. Bu asortik içecekler var ya, ne o?
Enerji çiçeklerim yok.
Enerji içeceği değil de bu biraz hani
Şey,
cinsellikle ilgili bir.
artı on sekizler.
Heh. Onlar on gram arkadaşlar. yüz tane yaparsanız bir kilo. Ama şöyle bira kutusu on yedi gram. Kolay gelsin. Teşekkür ederim Seyfi. O şekilde anlaşılır. Onlar demiş. Buse bir şey demiş ama. Evet. Evet. Abi kutu içecek açma halkası diye. Alüminyum tabii. Onlar da alüminyum. Ben buldum mu topluyorum. Cebime katıyorum. Geliyorum burada katıyorum. Sonra çuvalın içerisinde dolduruyorum. Aslında bunu da çuvalın içine atsam olacak. Bakın. Bunların hepsini burada sökme değil ha. Doğadan topladım. Toplayın arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Karınca kanarınca demişler ya. Fayda faydadır. İşte bundan çok bulacaksın. Pres yapacaksın. Şimdi tanımadığı insanları inceliyorlar ee, Fatih ama e, tanıdık insanlar oluyor. Mesela adam e, kendinden belirliyor artık. Senin karakterini çözüyor. Çok da fazla tırtalım. Adam mesela geliyor mesela benim çuvalı içini açıyor. E, ondan sonra ben kantara koyuyorum. O yazıyor, hiç bakmıyor bile arkadaşlar. O biraz güven meselesi. Güvenmedi adamın malzemesine bakar abi. Çünkü e, alüminyum olan motor sargıları var. Bu ara çok sıkıntı. Onu falan biraz inceliyorlar.
Ben gidiyorum Arap.
Sen git Arap. Ben de çıkacağım. Teşekkür ederim.
Ne demek? Hadi görüşürüz.
Eline sağlık.
Hadi dur be.
Ne oldu?
Oradan bıçağı versene. Bıçak, bıçak.
Bıçak mı? Falçatan bıçak mı?
Ha, parça ver.
Hala şükür la. Ben, ben aldıydım bundan biraz. Murat da varmış.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Vallahi çakmak taşı. Ya bir sürü çakmak var, hepsinin taşı yok.
Benim de sabah şeyin çakmak taşı bitti. Aklıma geldi, gittim aldım. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz dostum.
Eyvallah.
Ya sohbet yine mi dondu ya? Dün de aynısını yaptı ya. Arkadaşlar bir nokta yazı, selam melam bir şeyler yazar mısınız? Sohbet yine dondu sanırsam ya. Dün de aynısını yaptı. Gitti. Arkadaşlar yayını tekrardan açacağım. Sohbete niye böyle kilitleniyor?